Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Xiaomi Redmi dokuz C şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi şifreyi kıracağız. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna ikisine basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde şifreyi kırıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda iki tuşa birlikte bastım. Redmi yazısı geldikten sonra elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde telefonumuzun şifresini kıracağız arkadaşlar. Elimizi açma kapama tuşundan çektik. Ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Evet, şu anda reset modu geldi. Ses kısma tuşuyla aşağı geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Konfirme geliyor ses kısma tuşuyla. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. İçinde veriler varsa siliniyor. Bilginiz olsun. Gmail hesabı varsa onun için bilgisayara bağlanıp yazılım atılması lazım arkadaşlar. Tekrar açma kapama tuşuna bastık. Tekrar şimdi açma kapama tuşuna basıyoruz. Evet, şu anda telefonumuzun şifresi kırılıyor. İçinde veriler varsa dediğim gibi silinecek. Gmail hesabı varsa onun için bilgisayara bağlanıp yazılım atılması lazım. Mi hesabı varsa aynı şekilde bilgisayara bağlanıp yazılım atılması lazım. Video beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. Birkaç dakika zaman alacak şekilde e, Mi, Mimu yazısında kalacak. Daha sonra açıldığı zaman kurulumunu yapacağız. Hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet, şu anda telefonumuz açılıyor. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İlk önce dilimizi seçiyoruz. Dil seçiyoruz. Bu şekilde ilerlememizi yapıyoruz. Bu şekilde atlıyoruz. Kabul ediyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Xiaomi Redmi dokuz C şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Aklınıza takılan bir durum varsa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Bizimle her türlü iletişime geçebilme şansınız olabilir. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde kurulumumuz tamamlanıyor.
Evet, bu şekilde Redmi dokuz C şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.